E, malumunuz e, geçen hafta itibariyle karla ilgili e, süreci takip ediyoruz İstanbul'da. E, ve e, Cuma'dan itibaren gelen yağışlarla birlikte e, şehir içerisinde, e, il merkezimizde özellikle böyle sekiz ila on beş santim arasında e, kar e, kalınlığı tespit ediyor arkadaşlarım. Tabii bu yıl karın çok enteresan bir seyri de yok değil. Bir anda bir bölgeye bir baskın kar yağışı yaşanıyor ve o bölgeye dair hiçbir karla ilgili sorun yokken bir on dakika içerisinde yoğun bir kalınlık oluşabiliyor, risk yaratabiliyor. Bu yönüyle biz de süreci çok etkin bir biçimde il merkezimizde, şehir merkezimizde takip ediyoruz. Karla ilgili kalınlık kırsalda yirmi beş santime kadar, hatta daha fazlasına kadar çıktığı gözleniyor. Aynı zamanda biz bu hafta boyunca soğuk hava dalgasının devam edeceğini meteorolojiden aldığımız bilgilerle AKOM'dan takip etmekte. Arkadaşlarımla beraber mesai mefhumu olmaksızın devam edeceğiz. Şu an itibariyle aslında kar yağışı etkisini biraz kaybetmiş durumda. Sabahleyin belli noktalarda yoğun bir kar yağışı gözlemledik. Hatta bir yarım saat kadar öncesinde bir anda Sefaköy bölgesinde özellikle yine yoğun bir kar yağışı görüldü. Buradan canlı bir biçimde arkadaşlarımla e, takip ederek, yine buradaki e, idareci arkadaşlarımızın da komutlarıyla e, kamera sistemleri üzerinden takip ederek e, hızlıca e, oradaki e, sorun giderildi. Bu olmayacak anlamına gelmiyor. E, yani gün boyu e, her an e, İstanbul'un herhangi bir yerinde yine bu e, ani, ani bastıran kar yağışı şeklinde e, alanlar oluşabilir. Biz de oralara e, müdahale etmekte e, gecikmeyeceğiz. Zira şu anda e, şunu söyleyelim, İstanbul genelinde bin beş yüz seksen iki aracımız, yedi bin dört yüz yirmi bir personelimizle beraber e, mücadelemizi e, sürdürüyoruz. E, ve e, otuz beş bin tonun üzerinde e, tuz e, kullanarak e, yollarımızı e, kullana, e, kullanılabilmesi noktasında etkin bir biçimde temizliğini sürdürüyor arkadaşlarımız. E, sadece bununla kalmıyoruz. Tabii e, sokak canlıları bizim için çok e, değerli.
Öncelikle şöyle söyleyelim, beş yüz noktada e, günde iki tonun üzerinde mama dağıtarak onların da ihtiyaçlarını e, giderdiğimizi, e, ihtiyaç olunan ve bize e, iletilen diğer noktalarla da anında müdahalemizi sürdürdüğümüzü ifade edelim. Bir başka tarafı da e, söylemem gereken, e, değerli e, valimizle sürekli irtibat halinde olduğumuzu, e, Sayın e, Ali Yerlikaya e, valimizle beraber konuşarak e, bütün kamu kurumlarıyla, e, otuz dokuz ilçe belediyemizle ki ihtiyaçlarını anında gideriyoruz. E, onlara e, başta tuz olmak üzere farklı takviyelerle e, otuz dokuz ilçemizde irtibat halindeyiz. Burada masada da görüldüğü üzere sadece Büyükşehir Belediye'mizin kurum ve kuruluşları değil, aynı zamanda e, devletimizin diğer e, kamu kurum ve kuruluşlarıyla da irtibatlı ki e, yine valimizin e, AFAD'da kurduğu ekiple de anlık e, tespitler yaparak nasıl koordineli olacağımız noktasında e, etkin bir çalışmayı sürdürdüğümüzü ifade etmek isterim. Bu yönüyle hem e, Sayın Valimize hem de bütün kamu kurum ve kuruluşların ilgililerine, yetkililerine İstanbul halkı adına çok çok teşekkür ediyorum. E, bir başka e, teşekkürü de ifade etmek isterim e, halkımıza. En başından beri e, İstanbullularla e, kurduğumuz sağlıklı diyaloğun bence en güzel e, karşılığını bu kar yağışı esnasında yaşıyoruz. E, bizim yaptığımız uyarılara en üst seviyede ki geçen hafta e, ortasından itibaren duyurularını e, yapan bir kurum olduk. E, vatandaşımız e, araç kullanım sayısını oldukça azalttı. E, bugün de e, aslında bunu yaşıyoruz şu anda. E, elbette okulun, okulların tatil olmasının da bunda bir e, etkisi var ama e, insanlarımızın e, toplu taşımaya yönlenmesi ve e, araç kullanım sayısının azaltılması bizim işimizi e, oldukça kolaylaştırıyor. Zaten e, eğer vatandaşımızın işbirliği olmasa e, değil bin beş yüz seksen iki araç, değil yedi bin beş yüz çalışan, e, yüz yedi bin beş yüz çalışan da olsa muvaffak olamazsınız. Dolayısıyla şehrin bir bütün içerisinde e, duyguyla e, yönetilmesi e, çok keyifli bir e, gün yaşatıyor bize şu ana kadar. Umarım e, bugün, yarın ve hafta boyu sürecek kar e, esnasında aynı duyarlılığı hep birlikte gösteririz. Çünkü Bugün dediğim gibi kar yoğunluğuyla ilgili meteorolojinin verdiği uyarılara göre her an baskın yağışlar bizimle olacak. Dolayısıyla vatandaşlarımıza olan uyarımız devam etmektedir. Her ne kadar trafikle ilgili akışı en verimli şekliyle şu an sürdürdüğümüzü ifade etsek de bir anda bastıran bir kar, o kar esnasında kış koşullarına hazırlıklı olmayan bir araç ya da yoğunlaşan trafikten dolayı tıkanıklık e, o yollara hizmet etmemizi de engelleyecek. Dolayısıyla e, lütfen vatandaşlarımız bu koordineli e, çalışmalarına e, bizimle devam etsinler. E, acil ihtiyaçlar noktasında zaten e, bütün kurumlarımız e, tetikte, e, elektrik kurumlarından İGDAŞ'ımıza ya da e, belediyemizin zabıtasından emniyet e, mensuplarına varıncaya kadar bütün e, kurum ve kuruluşlarımız tetikte. E, acil ihtiyaçları noktasında her ilçe belediyesinin sosyal hizmetleri olsun, e, belediyemizin bütün bu anlamdaki e, daire başkanlıkları, iştirakleri olsun, e, etkin bir biçimde takipte olacaklar. O bakımdan hiçbir vatandaşımız acil ihtiyacını hissettiğinde e, kendini yalnız e, hissetmesin. Bizler e, dediğim gibi yedi yirmi dört onların yanında olmaya devam edeceğiz.